Merhaba sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, Temmuz ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 22 Temmuz'a kadar Yengeç burcunda ve haritanızın 10. ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla 22 Temmuz'a kadar olan süreçte odak noktanız iş ve kariyerle ilgili konular olacak arkadaşlar. Bu dönemde bu konulara odaklanacaksınız. 5 Temmuz'da da Mars Boğa burcuna geçiş yapacak ve Mars 20 Ağustos'a kadar yaklaşık bir ay, 1,5 ay boyunca Mars Boğa burcunda kalacak. Haritanızın 8. evine geçiş yapacak. Şimdi bu <clears throat> Mars'ın 8. ev transiti sırasında arkadaşlar lütfen gereksiz harcamalar yapmayın. Özellikle lüks tüketime harcama yapmamaya özen gösterin. Bu dönem spekülatif yatırımlardan biraz uzak durun. Yine sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Bu dönem eğer bir takım sağlık sorunlarınız varsa küçük operasyonlar gündeme gelebilir. Elbette ki herkes için değil. Özellikle hamile olan bir yükselen terazi burcuysanız sağlığınıza biraz daha dikkat edin arkadaşlar bu dönemde. Yine Mars'ın bu transiti sırasında belki mirasla ilgili konular da gündeme gelebilir bazıları için. Yine ödemeler, vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu, kredi borcu, kredi kart borcu gibi konular da gündeminize düşebilir. Bu dönem ne yapmanız lazım? Bu dönem daha çok para biriktirmeye odaklanın arkadaşlar. Gereksiz harcamalar yapmayın. Çünkü 20 Ağustos'tan sonra geriye dönüp baktığınızda çok gereksiz yere para harcadığınızı fark edebilirsiniz ve üzülebilirsiniz. Bunun uyarısını şimdiden yapalım. 6 Temmuz'a geldiğimizde ise Güneş Sirius yıldızıyla kavuşum yapacak arkadaşlar. Şimdi Güneş'in Sirius'la kavuştuğu günler yılda bir kez gerçekleşen bir yıllık kaderimizin yazıldığına inanılan özel bir gün arkadaşlar. Biz Solstice ya da Sotis günü diyoruz. Bu saat 13.42'de gerçekleşecek. 6 Temmuz Çarşamba günü gündüz vakti. Çalışan biriyseniz akşam vakti de olabilir. Bir yıl içerisinde hayatınızda olmasını istediğiniz dilekler varsa bu dileklerinizi 6 Temmuz gecesi dileyin arkadaşlar. Evde olanlar gündüz saat 13.42 itibariyle de dua etmek, dilek dilemek için çalışma yapabilir. 13 Temmuz'a geldiğimizde ise 21 derece Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın 4. ev alanına. Dolayısıyla ev ya da işle ilgili konularda bir takım önemli kararlar alacaksınız. Aslında o dönem daha çok iş ve kariyerle ilgili konulara odaklısınız. O konulara daha çok kafa yoruyorsunuz. Fakat evle ilgili konular da gündeme gelebilir bu dönem. İşte bazıları ev almak, ev satmak, taşınmak, kiralamak, eve yeni eşya almak gibi kararlar da alabilir. Bazıları işle ilgili bir takım kararlar alabilir. İşten ayrılmak olabilir. Ya da işle ilgili bir projenin sonuna gelinmiş olabilir. Proje bitmiş olabilir örneğin. Bu tip kararlar arkadaşlar, ev ve işle ilgili konularda önemli kararlar veriyorsunuz. Merkür de zaten iş ve kariyerle ilgili alanda daha çok kararlarınız işle ilgili de olabilir. Şimdi 22 Temmuz'da geldiğimiz zaman ise Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla 22 Temmuz'dan sonra artık gündeminiz değişiyor arkadaşlar. Artık dışarı çıkıyorsunuz. Bir yandan evet işle ilgili konulara odaklısınız. Fakat artık işle ilgili konulara odağınız tamamen bitiyor. Artık arkadaşlarınızla odaklanacağınız, sosyal çevrenizle bir takım organizasyonlar yapacağınız, onlarla bir takım planlar, programlar yapıp birlikte olacağınız, hayattan keyif alacağınız güzel bir dönem başlıyor 22 Temmuz'dan sonra. Bu yaklaşık bir ay boyunca devam edecek arkadaşlar, onu da belirteyim. Şimdi 28 Temmuz'da da 5 derece Aslan Burcu'nda burada bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay ile birlikte arkadaşlar yeni bir arkadaş, yeni bir dost, yeni bir çevreye girebilirsiniz. Yeni bir arkadaş çevresine girebilirsiniz. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Bu bir arkadaş olabilir, bu bir gönül ilişkisi olabilir. Burada bir yenilik var arkadaşlar. Ya da bazıları yeni bir derneğe üye olabilir. Örneğin belki çocuklarla ilgili bir vakfa üye olabilirsiniz ya da bir derneğe üye olabilirsiniz ya da bir yardım kurumuna üye olabilirsiniz örneğin. Ya da kariyer gelirlerinizle ilgili bir takım artışlar söz konusu olabilir. Ya da bir hayaliniz var çocuklarla ilgili. Bu hayaliniz belki gerçekleşebilir. Ya da bazıları çocuk sahibi olabilir. Bilemiyorum bu süreçte haritanıza göre. Herkesin haritasının potansiyeli farklı olduğu için arkadaşlar herkes farklı bir etki alacak. Belki bir sanatla ilgili belki bir projeniz var. Belki buna başlayacaksınız arkadaşlar. Yani bu şekilde de olabilir. Bu konular aktif olacak çünkü ve yeni ayın enerjisi de gayet güzel. Jüpiter'den destek alan bir yeni ay bu. Her ne kadar Jüpiter duran konumda olsa da genel olarak yeni ayın enerjisi güzel arkadaşlar. Evet, yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.